Gong sesi başladı. Gong sesiyle birlikte başladık. Sol direkler geliyor şimdi. Tekmeler. Yüksek tekmeye çıktı Harnafi. Alçak tekmeler sürüyor sevgili izleyiciler. Diz darbesi geliyor yeniden. Wow, mükemmel bir sağ. Harnafi müthiş bir sağla yatırıyor. Lorenzo Endonezyalı yerde. Bakın bu diz darbesi çok fenaydı. Sıçrayarak diz darbeleri atmaya başladı Lorenzo. İyi yumrukla yakaladı. İkinci roundda maçın hakemi durumuna geldi Endonezyalı dövüşçü. Harnafi kontra bir kroşe vurdu. Ardından sağ kroşe savurdu. Gel üzerime demeye başladı Harnafi. Push kick. Ayak tabanıyla. Ve front kick yukarıya çıktı Lorenzo. Sağ kroşeyi de vurdu Lorenzo. Lorenzo'dan sol kroşe. Aparkat iki tane arka arkaya. Neredeyse her attığını vurmaya başladı Lorenzo. Yüksek tekmeden de kaçmayı başardı. Harnafi. Faslı dövüşçü. Albanya adına ringde. Diz darbesi geliyor şimdi. Sol kroşesi. Push kick. Diz darbesi tekrar. Lorenzo bastırıyor.
When the end of the third round. When after three rounds of three minutes, we've counted the points and we have a unanimous decision in favor of the man in the red corner, Seif Harnafi.
Bravo Lorenzo.